Mehmetpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı cumalar diliyorum. Şimdiden güzel bir hafta sonunuz olsun temennisiyle de küçük bir de video çekmek istedim. Neredeyiz? Ee, Selimiye Camii'nin önündeyiz. Bundan üç gün önce bir video paylaşmıştım. Yeni yaptığımız yolu TESKİ kazdım, mahvettiler. Yeteri kadar doldurmadılar vesaire diye. Derdimi bayağı bir anlatmıştım. Bugün Cuma için Selimiye Camii'ne geldiğimizde bir baktım ki o kazdıkları yaptıkları yer fokur fokur su kaynatıyor. Yani sistemimi anlayın diye bunu paylaşıyorum. Siyaset olsun diye değil, birilerinin işini doğru yapması gerektiğini belirtmek için bu videoyu çekiyorum. Yaptıkları iş bu kadar. Asfalt yarım yamalak. Bir bakıyorsunuz alttan su kaynıyor. Hem yola zarar veriyor hem de yaptıkları işi yarım yaparak tekrar kazılmasına, tekrar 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 uğraşılmasına sebebiyet veriyorlar. Allah bu ekibe hidayet versin diyorum. Hala da bunlarla ilgili bir tane cevap alamadım. Hala da bir cevap yok. Ya biz böyle bir şey yaptık da şöyle oldu da böyle oldu da yok yok yok. Çünkü alışmışlar artık. Bu konular onlara çok rahat geliyor. Umurlarında değiller. Nasıl bir şekilde paralarını alıyorlar, işlerine bakıyorlar. Daha üç yıl daha görevdeler. Bu, bu kadar. Allah hidayet versin.